فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ayasofya'daki ilk hutbede bu ayet okunmuştur. Kafirlerin yolu da soyu da kesilmiştir. Salahaddin Eyyubi seksen yedi yıl sonra Kudüs'ü fethedince domuz ahırına çevrilen Mescid-i Aksa temizlenmiş, haç indirilmiş. Cuma günü Salahaddin Eyyubi Mescid-i Aksa'ya girmiş, Cuma namazı kılınacak. İbn Kesir El-Bidaye ve Nihayesinde anlatıyor. İmam minbere çıkıyor, bu ayeti okuyor. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. O halde Ayasofya'da Cuma günü ilk hutbede bu ayet okunmalı. Bu ayetle dünyaya şu söylenmeli: فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zulmedenler, insana zulmedenler, Allah'ın dinine zulmedenler, Peygamber Aleyhisselam'ın yoluna zulmedenler, Asya'yı, Afrika'yı cehenneme çevirenler, Doğu Türkistan'da Müslüman kadınların evlerine kafirleri koyanlar, Arakan'ı yakanlar, yıkanlar, Kudüs'ü, Filistin'i işgal edenler, unutmayın. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlerin, kafirlerin, Allah'a, Resulüne düşman olanların sonu felakettir, sonu helakettir. Onlar şimdiye kadar nasıl ebter olduysa bundan sonra ebter olacak. Allah'a hamdolsun, hamdolsun. Ayasofya'nın düşmanları ebter olmuştur. Onların yolu, onların soyu kesilmiştir. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'ın inayetiyle Netanyahu'lar, onların yolundan gidenler, onların soyundan gelenler bakacaklar, görecekler. Bütün dünya ajansları geçecekler. Ayasofya'nın minberinden bu ayeti bu ümmet okuduğu gibi, okuyacağı gibi Mescid-i Aksa'nın minberinden yeniden فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلّٰهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Amerika'nın, Avrupa'nın, alem-i İslam'ın bağrına kurmuş olduğu İsrail adındaki karakol yok olmuştur. Devlet değil, Batı'nın alem-i İslam'ın bağrına kurduğu bir karakoldur. Müslümanlar ayağa kalktılar. Onu yok ettiler. Mescid-i Aksa'nın minberinde bu ayet okunuyor.